Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir oyun ile tekrardan karşınızdayız.
Bu büyük, şu büyük çeneyi göstereyim size.
Buyurun.
Bu kadar büyük çene.
Bu kadar büyük sene. Gidisi çok büyüktü da yedi çiloli.
<laughs>
Bunun biz zayıf bölümünü açmıştık. Bakalım ikinci bölümde ne pişiriyoruz? Hindi mi pişiriyoruz?
Evet indi.
Hindi pişiriyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Para yok, ne alıyorsun?
Para var ne alayım.
Fakira fakira dört olsun.
Fakire fakire 5 olsun. Ona bakar.
Evet arkadaşlar, iğne mi var oraya? Bu iğne batacaktı bir taraflarıma. Ne edecek? Ha böyle bir oturayım. Dur da hemen calı tepeme. Evet arkadaşlar, mizisti fisisti fususti tavuk diyelim ha.
Hindi pişireyim.
Tavuk, oha, ayağından da makineye kapattı. Az daha da kırıldı.
Ben hindi diyeceğim.
O kadar zengindi ki korkmaya makine bu dolabım kirli da bir daha yeni alırım diye. Pis karı. Biz de nazik nazik kapatıyoruz onu, aman kirilmaz. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Düşmanlara ölüm. Aha, buraya bir şey var. Bu demek bir işe yarayacak.
Evet.
Alınma. Allah.
Alınmıyor.
Demek ki bir şey de yok ha.
Yani sana balon lazım, balon.
Balon mu?
Evet.
A, tavuk burayaydı. Tavuğu alayım. Tavuk da alayım ben.
Yok bana sana balon lazım. Şu anda geliyor.
Eyvah, kapıyı da kapatamıyorum. Nereden geliyor? Alttan mı? Yok ula, banyoya attı.
Üstte abi üstte.
Dur, ne yapacağız acaba? Bir çeviri bir şey lazım bize. Ay, bize telefon lazım. Tıp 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 tıp. Haberleneyim mi? Yok. Ha, burası açılayım. Dang dung dang dung, ortalık kirli. Dang, gel buraya mizıstı fisıstı fosusti. Ay. Aha, değişik siyah balon bul. O zaman oraya bir gideyim, belki oraya at.
Siyah balon değil ki o.
Ne du?
Ne bileyim ne.
Mr. Fister. Ay, ama sonsuz tabii ki gücüm, o yüzden. Ne yaparsan yap enerjimi düşüremezsin harbiye.
Ne yazıyor?
Ne yazar buraya? Görünmüyor ki ya, bunu ışığını mı yaksan acaba? Zaten gözüm görmüyor, bir de ekranı göstereyim bak, karanlık. Ha, buraya bir şey var mı? Yok. Harbi bu tarafa dönelim.
İşte balonu bul.
O zaman ay, kapı açılmıyor sen tükürem kapını. Buraya mı geliyor acaba? Evet, buraya geliyor.
Geli geli yandı. Ay namussuz seni. Balon bulmamız lazım.
İpucu alsana.
Balonları alıp inşallah buraya gelmeyi dur. Mutfağa giriş yaptı.
Mutfağa girdi.
Biz buradan çıkış yapalım. Buraya girelim. Biz sağımızı solumuzu iyice bakalım. Sonra orayı buralara da görmüyoruz onu.
Evet, bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyin. Görürsünüz.
Evet, bir önceki bölümde öyle bir yere mentos koymuştu ki o mentosu biz bulan mentosu biz bulana kadar canımız çıktı. Allah Allah, balon nerede ki? Şöyle bir girelim. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Hop tıs hop tıs hop tıs. Biraz zayıflayayım da arkadaşlar, çok kilo aldım diye. Bunu nasıl kapatacağım yana? Fırın kaldı açık. Ananı satayım, geliyor kaçın.
Geli.
Ay ay atlayın.
La.
Oo. Sen beni ne sandın? Kaçacağım tabi sende. Ne oldu, beni bulamadın mı?
İpucu alsana.
İpucu almak için şey lazım da bakayım.
Yıldızım nerede?
İşe yarar mı ha buradan? Ha bu atıkla. Edecek bu aynısını daha ver bakayım. Ha bu ne bir ver da ya, Allah'ım kaldım ola belaya.
Ben yapacağım.
Sallaya telefonu, bulanık bulanık okuyorlar ya. Ne okuyacağım ben buraya bulanıklaştı. Uf.
Bulanık olması lazım zaten.
Bulanık olunca nasıl okuyayım onu? Çeviremiyor bile ya. Ha şu tut bana. Çevir dedim, niye çevirmiyor? Yangın söndürme tüpünü ağzını kapatacak bir şey bulun. Ha?
Balon.
Yangın söndürme
Bu ne?
ipucunu göster diyor. O zaman balon üst katta. Orada değil.
Evet.
Ha bu karı nerede? Alt kata mıydı?
Hı.
Emin miyiz? Ha oraya da herhalde. Şuralarda bir yerde bir bakalım. Değil mi? Balon. Ha onu çek gözümün önünden. İkisine birden bakamayırım. Gözlerim oldu şiş beş. Bak bakayım o tebiriye balondur. Aha orada bir şey var. Ne du? Onu buraya niye götürdü? Anam oraya bir tane. Kaç.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Anam peşime mi geliyor? Neydi? Üstüne mi du? Sanki dayıydı üst kata. Balon buraya mı du? Yok. Ha buraya mı du acaba? Bak.
Yukarı çıktı.
Sanki de buraya du.
Hı.
Geliyor buraya geliyor. Korkuyorum ondan. Kaçalım, altına inelim.
Bakabilir miyim ipucu?
Uy.
İpucumuz sonsuz bizim. Ne diyor?
Diyemiyor.
Ne diyeyim?
Bekleyeceğiz.
Aha.
Aa, balon ama siyah balon al diyor. Bak şurada. Şunu. Ha.
Şimdi yangın tüpüne öne.
Anam geliyor. Manyak görmedi beni. Abo. Abo. Odum sasayım bir odam. Yangın söndürme tüpünün ağzını kapatmak için balonu kullan. Yangın söndürme tüpünün ağzını kapatacak bir şey bulun. Tamam, buldum. Şimdi ne diyor? Bak bakayım şurada. Yangın tüpü nerede?
Şey mutfakta.
Ben görmedim hiç. O nerede be?
Gir bir mutfağa göreceğim.
Hani?
Dön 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 dön. Dön dön dön.
O nasıl sinyal verdi? Aha. Anam kaçacağım mecbur geliyor.
Geliyor.
Nereden geliyor acaba?
Yok, gelmiyormuş.
Dur şimdi yön değişti. Hangi tarafa geliyor? Kesin buraya geliyor da.
Yok. Şurada şurada şurada. Şurada şurada.
Mutfağa girdi.
Bir daha ipucu yapalım.
Ha, oyunu ben daha iyi biliyorum ya.
Yapayım mı?
Yapsana bir. Bomba bul diyor. Dinamiti nereden bulacağım?
Olur.
Kesin beni fark etti. Kaç.
Dinamit kilerde sanırım.
Tekrar. Tekrar buraya geliyor.
Dinamit kilerde sanırım.
Ciddi dinamit.
Burada değil, burada değil, burada.
Neresun? Oyalamayın. Hani dinamit? Buraya baktım diyeyim sağda.
Baktı.
Baktım diyeyim sağa, bunu aşağı mı?
Şu kilerin camını açsana.
Şimdi. Hoy dinamit dinamit nereyesun bilmem ki nereyesun. Sallama fazla. Sallanıyor da minik küçük elleri sallanıyor da. Abi ayağa kalktı, buraya gelecek, korkuyorum ondan. Geli. Uf, darlandım ha, peşime doğan İsus hadi.
Nereye girdin? Aa.
Bunu alalım ha buraya antumizasti.
Başına atalım.
Bir miktar patlayıcı bulup ateş kum kovasına koyun. He. Mizisti fisisti. Bunu atsam gelebilir mi?
Gelemez.
Dang. Kafasına kafasına vurun. Kafasına vurun. Dang. Oo şey. Oo kanka iyi misin?
Göbeğine vurdu.
Kafasına vurdu eldi karı. Pişt. Ne haber kız? Hani dur. Ay gitti. Beni bulamaz değil mi buraya? He he he.
Atlasın.
Kafaya bak. Boyla da büyük topuz. Buraya buraya hello. He ho. Hu hu. Atlama lan aşağı, yakalar bizi. <clears throat> Oo 1 2 3 4 1 2 3 4. Etme etme. Etme. Etme etme etme.
Uhu, Jelly. Evet, şeyi patlayıcıyı bulmamız lazım. Bence yukarıda bakmadığımız bir odada.
Patlayıcı.
Şu tarafta bir odalar vardı ya. Dur şu taraf mıydı? Bence buradadır patlayıcı diye düşünüyorum. Bak benzin. Benzini ne yapacağız? Orada duruyor.
Benzin de lazım dedi. Hindiyi yakacağız.
He, ha böyle bir donduralım. Burada değil. Jelly yahu. Anam korkuyorum ondan.
Annem korkmayırım ondan.
Aha dur. Patlayıcıyı da bulamayacağız. Ya buraya bir yere girmemiz lazım.
Kırmamız lazım.
Eyvah buraları kapı kilitli.
Lazım, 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 lazım.
Ano nereye çıktık ya? Buradan atlayalım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Odasına geldi.
O buraya gelmedi.
Evet. Dinamiti. Alalım mı parayla belki?
Allah bilir nereden karşımıza çıkacak, korkuyorum ondan Jelly.
Gelirler.
Hadi koş peşimden. Al benden yukarı. Ha buraya çıkmıştık bir ara. Bu patlayıcı nerede? Şişko dombilik. Ha buraya da baktık yok. Nereye bu?
Geliyorum, geliyorum.
Mrs. Tifi Sısti senin odana mıydı acaba?
Ne kadar yavaş yürüyorsun.
Şişko dombilik sen tek gidersin biz onu buluruk. Nerede? Ablanın içine mi acaba?
Güzel bulamayım. Çeviri yapsana bir tane.
Allah Allah. Ne yaparsan yap da nerede belli değil. Balonları biz nereye bulmuştuk? Bombayı buldum. Bakın şimdi arkadaşlar. Ha bu dolaptan aldım onu bak. Hani ha bu mutfaktan yukarıya bir çıkan merdiven var ya. Ha o mutfaktan yukarı çıktığınız zaman ha bu karşınıza bir tane dolap var, tamam. O dolabın ha bu gözünü açıyorsunuz. Onun içine bu dinamit var. O dinamiti oradan alıyorsunuz, tamam mı? Ha böyle gidiyorsunuz koşa koşa çabuk hava mizisti gelmeden. Ha o kum torbası diyorum ya. Ha bunun içine atıyorsunuz bunu. Ondan sonra benzin almayı unuttuk.
Ondan sonra
Ha gidelim benzin alma. Ha bu tipaya, ha bu odadan ha bu siyah şeyi alıyorsunuz, tamam.
balonu
He, siyah balonu alıyorsunuz. Siyah balonu ha bunun tepesine tikiyorsunuz. Ondan sonra Allah'a emanet kaçıyorsunuz. Ondan sonra da ay bu yukarı çıkıyor. Tamam, aşağıda biz yapalım. Ama yukarıda benzin kutusu var. Onu almamız lazım ya. Ha niye de çıktın oraya he? Mübarek olasın. Lazım idi saat çıktın oralara he. Hani su. Evet, bombayı oradan alıyorsunuz. Bak şu an bombanın olduğu odaya girdi, tamam mı? Ben şimdi benzini nereden almıştım oraya da hatırlayamayayım ama ha buradan herhalde. Ha buraya geliyorsunuz. Ha buradan, ha buradan bak bak bak.
aşağı iniyor.
Benzini alıyorsunuz. İnşallah da o mutfağa gitmez. Yemin edeyim koştur koştur başım döndü arkadaşlar.
Kapıları bacaları daha hızlı vurun. Daha hızlı vurun ki ev yıkılsın. Böyle az vurdunuz bir yıkılmaz. Ha böyle gelin ha bu tarafa. Ha bu benzini de hava hallettik mi? Bu iş tamamdır. Mrs. T havaya uçuruyoruz arkadaşlar. Seyredin. Çabuk ol. Çabuk ol. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Tavuğu aç. Tavuğun üstüne bunu tok. Tamam, işimiz bitmiştir arkadaşlar. Ha bunun şeyine tipayı taktık. Ondan sonra ha bunun içine dinamiti koyduk. Havada benzini toktuk. Biz gidiyoruz. Haydi Allah'a emanet. Ay uçalım. Vuhu, ha böyle uzaktan izleyeceğim onu. Mrs. T yıldızlara uçacak.
Uçmayacak.
Mr. Fister T.
Patlayacak.
Geliyorum ha buradan izleyeceğim seni da.
Mızıstı patlayacak.
Allah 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 Allah. Mrs. T beni görmez değil mi ha buradan? O karı dikkat et. Dikkat et, gitme patlayacaksın. Ay. Eyvah. Oo, ha buralara yangın çıktı. Ne edeceğim? Koş koş yangın topunu al. Ben tek onu alırım. Yangın daha çok büyüyecek. Aldım onu. Koş koş geri koş geri. Allah seni ya. Biraz hızlı koş. Ay sondurayım onu diyeceğim. Ha bu niye çalışmıyor? Ay bir bu şeye de yarasa. Gideyim kumu işi de buraya taşımışım. Kumu verin, kumu verin. Ula çabuk yürü de ev yandı. İçine dinamit yok bir mini. Ay hop. Boom ve Scary Teacher Mrs. T oldu kapkara. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tekrar yeni bir oyuna girdi ama yeni oyunu sonradan göstereceğim size.
Yeni oyun ne bir bakalım.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yeni oyunumuz Mrs. T bir şeyler yapay. Here, here, here. Oo, kocacığım hoş geldin. Nedir bu? Oo, bu ne taktı başına? Ay, adamı yoldan çıkardı. Ey. Adam, adam, adam. Adam oldu, madam. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu yeni bölümü de bundan sonra atacağım inşallah. Videomu çok izlerseniz daha çok size video çekerim bak diyeyim onu size, aynaya bakayım. Lütfen videomuzu izlerken like atmayı da unutmayın. Bak şurada kapı kilitli. Demek ki burada bir şey var ama bu tarafa açık. Niye o kapı kilitli? Vay gerizekalı. Oraya kilitlemiş, oraya kilitlememiş. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uy.